Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size WolfTeam Classic nasıl indireceksiniz, nasıl kuracaksınız çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü edit programımı sildim. Şu anda yayındayım. En kısa şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle gideceksiniz. Halo Free VPN var. Onu Google Chrome'a eklenti olarak, uzantı olarak kuracaksınız. Uzantıyı kurduktan sonra Google'dan Steam'de giriş yapıp Google'dan Steam'e giriş yapıp kendinize hesap kuracaksınız. Ben Singapur'dan yaptım. Halo'yla Singapur'dan giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra kendinize bir Steam hesabı kurun. Kurduktan sonra masa üstünüze de Touch VPN indireceksiniz. Şu an bende açık olan Touch VPN indireceksiniz. Şu anda bağlı zaten. Touch VPN indirdikten sonra açacaksınız. Ondan sonra kurduğunuz hesabı doğruladıktan sonra kendi indirmiş olduğunuz Steam'i açacaksınız, içinden VPN'e bağlıyken giriş yapacaksınız. Zaten Store'a ben şu an burası Singapur Steam'inin mağazası. Burası siz WolfTeam Classic yazdığınız zaman çıkacaktır. Farklı bir şey yaptığınız zaman da çıkar VPN'lerde. Fakat giriş yapamazsınız. Paket yükleniyor der ama açılmaz. O yüzden şuradan bakmanız daha iyi, hesap detaylarından. Siz de şurada hangi ülkede olduğunuzu gösteriyor. Singapur'dayım ben şu an. Google'a hangi ülkeyle girdiyseniz masa üstüne yüklediğiniz VPN'le de aynı ülkeyi seçmek zorundasınız. O şekilde indireceksiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan Steam'e indirmeyi başlattıktan sonra indirme başladıktan sonra VPN'i kapatıp kendi internetinize indirebilirsiniz. Çünkü VPN devam ederse çok uzun sürebilir inmesi. Kendi internetinize devam edin. İndirdikten sonra istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Hatta ben sizin için hemen bir giriş yapabilirim. Yayındakiler de şu an merak ediyordu. Şu anda giriş yapıyoruz. Şu an direkt zaten Steam üzerinden bağlandı. Eğer VPN'i kapatırsanız bağlantıyı keser, sizi oyundan atar. Zaten Türkler olarak buradan bağlanacaksınız. O yüzden pinginiz zaten yüksek olacak. Video biraz uzun olabilir. <clears throat> Edit programımı kurmadım. O yüzden bu seferlik böyle olacak maalesef. Oyun oynadım. Bir süre. Çok zevkli oynaması. Asya'dan girin. Diğerlerini size almayacaktır. Asya'ya giriş yapacaksınız. Giriş yaptığınız zaman sizden bir saniye.
Sesi hemen kapatayım. Giriş yaptığınızda sizden önce isminizi girmenizi isteyecek. İsminizi girdikten sonra sizden bir şifre belirlemenizi isteyecek. Önce şifreyi belirleyin kendinize. Orada zaten harfler var. Tavsiyem size 31 31 bir şeyler kendinize uydurun. Benim kanalım, <laughs> benim kurduğum oda hala burada duruyor. Kendinize şifreyi belirleyin. Sonra tekrar aynı şifreyi tekrar gireceksiniz. Alt bölüme de kullanıcı adınızı tekrar aynısını oraya yazacaksınız. Zaten size orada gösterecek. Ok dedikten sonra oyuna gireceksiniz. Her şey klasik eski haliyle, süresiz kullanım silahlar bunlar. Stout ve elverici sl Pro koymuşlar. Çok süper benim için. Dövmeler çok pahalı. Nakit atılabiliyordur yüksek ihtimalle ama ben bakmadım daha. Ben de yeni indirip oynamaya başladım. O yüzden bu şekilde sadece sizin için bir oyuna giriş yapacağım. Video çok çok fazla uzun olmaması için bir oyuna giriş yapıp başlıyorum hemen. Sadece size göstermek için. Oyun içindeyken zaten sonra video kapanacak. Şimdi eski haliyle klasik gelen etkinliğin fotoğrafları koyuluyor zaten buraya. Önceden beri. Ben de şu an hediyelerde Christopher Smith var. 10 dakika oynadıktan sonra Pedro Gomez de verecek bize. Çok süper. Bu arada P90 0 SP, haberiniz olsun.
Dominate every enemy in this sector.
P90 ve elverici sl ilk slota koyduğunuz 0 SP.
Headshot. Now we got the first fatality in red team.
Biraz pinginiz olduğu için ona göre oynayın.
First kill.
Mesela birinin şu an 700 pingi var. Benim adamımın.
Oh, headshot.
Yani bak mesela adamı öldürdükten sonra ben öldürebiliyor. Ama hiç bundan şüphe şey yapmıyorum.
Baby wolf.
Şikayetçi olmuyorum çünkü çok zevkli gidiyor. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.